Dur bakalım ne olacak? Bak beni izliyor bir tane kardeşim. Seviye üzeri bağlayayım. Ondan sonra o zaman birinizi düşüreceğim. Benden günah. Burası mezar olmuş, ne olmuş? Yeni sezonla ilgili en önemli güncellemeler ve bilgiler içeren videomuza sen de hoş geldin. One Man Squad mücadelesine hızlı bir şekilde farmdan devam edeceğiz. Bu vakte kadar hava üssüne giderken neden şimdi farma geçtimle alakalı bilgiyi de birazdan vereceğim ama sağ salim bir şekilde iyi bir silah alıp Allah cezanı vermesin. UL 736 geldi. Çok gıcık bir silahtır. Şu an elimdeki silah çok ters bir silahtır. Hoppala. Ay, oyunun donacağı tuttu, ağzına atayım, neyse. Hızlı bir şekilde fashion'ımızı ıstayı alıyoruz. Bu arada neden hava üssüne atlamadım? Yeni güncelleme ile alakalı ilk önemli bilgilerden biri de hava üssünün artık eskisi kadar albenisi yok. Ya bu ne demek? Eskisi kadar iyi ekipman çıkmıyor. Eskisi kadar iyi ekipman çıksa bile önceden 5 tane örnek veriyorum veya 4 tane seviye 3 zırh çıkıyorsa şu an 1 tane çıkıyor, bilemedin 2 tane çıkıyor. Oyun ciddi bir şekilde hava üssündeki ekipman dağılımını azaltmış durumda yeni güncelleme ile birlikte. O yüzden fark ettim ki oyuncuların çoğu da bunu biliyor ve hava üssünü eskisi kadar atlamıyor. Hava üssü eskisi kadar dolu olmuyor. Ben de bunu fark ettim ve eskisi kadar artık hava üssünü atlamamayı tercih ediyorum. Çünkü oraya atlıyorum, bakıyorum bir bilemedin 2 rakip çıkıyor ve verimli geçmiyor oradaki vakit. Ben de farklı yerlerde eskisi gibi dağılımı tercih ettim. Orada bir kapışma vardı. O kapışmadan hemen yararlanabiliyor muyuz? Tamamdır. Austin'i alıyoruz. Orada bir çatışma vardı. Onun bir arkadaşı da daha var sanki diye düşünüyorum. Çünkü düşmedi ve bir arkadaşın daha sesi çıktı. Arkadaşıyla birlikte bir rakibi harcadılar orada. Dur bakalım ne olacak? Bak beni izliyor orada çaktırmadan. Austin, ben seni mi vurdum? Yo, arkadaşını vurdum ama ikisinin ismi aynıymış demek ki. Austin son ne, biri Austin bilmem ne. İkisi farklı şey yapmışlar. Bu arada silah dağılımlarından biraz bahsedelim. Biliyorsun ki Battle Royale'de UL 736 ve HS 2126 diye iki tane silah eklendi. Ama bu iki silahın maalesef gıcıklık tarafı var ki ikisinin de maalesef isabet oranları çok düşük durumda. Mesela şu an aldığım arkamdaki yeşil UL'nin isabeti 40'larda gezerken yine aynı şekilde HS diye bir pompalı var. Üçlü veya yanlış hatırlamıyorsam dörtlü atıyor. Seri atıyor yani. Otomatik atışı maalesef yok derken bir <laughs> mühendisli rakibe yine yakalanıyoruz. Adamı dışarıdan görsem bot zannederim ama adamın mühendisi var. Demek ki bot değil. Yani yeni güncellemeyle birlikte botların algoritmasını, yapay zekasını geliştirdiler mi bilmiyorum. Önceden botların mühendisi yoktu ve kafana gelemezlerdi ama onu geliştirdilerse, senin de bununla alakalı bilgin varsa aşağıda yorumlara bunu yazabilirsin. Kaldı ki silah değişimlerinde, dengelerinde bir silahın gerçekten bazı modlarda çok ciddi bir şekilde güçlendirdiğini fark ettim. Bu silahın ne olduğunu merak ediyorsan ve en güçlü yeni sezon silah videomuzun gelmesini istiyorsan da bunu aşağıda yorumlarda belirtmeni isterim. Ne diyorduk? Silah dağılımlarından bahsedelim. UL'den bahsettik, HS'den bahsettik. Bunları ikinizi ben şahsi olarak tavsiye etmem. İkisini de çok denedim. UL'yi de daha demin gördüğünüz zar zor aldık. İsabet oranı düşük. HS'ye bakacak olursak hasarı iyi derecede değil. Atışı seri atış yine aynı şekilde tatmin etmiyor. Ondan dolayı biraz dezavantajları olduğunu söyleyebilirim. Bu arada da drop'umuz atılmış durumda. Yine silah dengelerinden bahsedeceğiz. Yine silah dengelerine bahsetmeye devam edeceğiz ama oyunun da bir tane fark ettiğim çok önemli bir bug'u var. Şu hayırlısıyla drop'umuzu alabilirsek, şu helikopterden kurtulabilirsek ondan da <laughs> bahsedeceğim. Çocuk tam önüme geldi, sıkmaya başladı. Bir saniye kardeşim, seviye üzeri bağlayayım. Ondan sonra seninle kapışmaya başlayabiliriz. Hoppala, alabiliyor muyuz drop? Tamamdır. Jump shot işimizi görüyor. Çocuk herhalde tek başınaymış. Şimdi UL'den bahsettik. HS'den bahsettik. Yeni gelen silahların iyi olmadığından bahsettik. Hatta HS'den daha iyi bence şu an Striker bile daha iyi. Yani Striker şu an eskisi kadar çok güçlü değil ama eskisi kadar çok kötü. Oy, kötü de değil. Burası mezar olmuş. Ne olmuş lan burası? <laughs> Bak bak nasıl lootluyor. Nasıl adam nasıl çekinmeden lootluyor. İtina ile lootlanır. Adam itinayla lootluyor. Herkesi almış utanmadan. Senin arkadaşın ne yapıyor burada? Senin arkadaşını da bir alalım, oraya pusmuş. Drone. He, daha demin birilerini alan bu drone. Seni gidi numaracı seni. Tip 25 ve AK-117'nin dengelerinden bahsetmeden önce böyle heyecan dolu ve verimli videolarımızın devamlı gelmesini istiyorsan aşağıdan beğen butonuyla beni desteklemeyi unutma. AK-117 ile Tip 25'e gelen nerf'ten, yani güçsüzleştirmeden bahsedecek olursak ikisinin isabet oranı şu an maalesef düşmüş durumda. Zaten Tip 25'in isabet oranı hoş bir durumda değildi ama tatminkar bir silahtı. AK-117'de yine idare eder, kullanılabilir bir silahtı ama yine de isabet olarak onlara düşüklük getirilmiş durumda derken biri daha giriyor içeri. Baba baba numaracıya bak, yeni atlamış. Kesin yeni atlamış, paraşütten bir loot arıyor. Loot alamaya gelmiş. <laughs> Ulan metalik. Arkadaşlar bunu kurtarmış ama çocuk nafile hiçbir şey alamadan gelmiş. Vay yazık canım benim. Çok üzüldüm durumuna. Yani Tip 25 atış hızı bakımından ve hasar bakımından gerçekten AR'lerde çok güzel bir silah ama bir tane daha güdümlü atıyor muyuz? Çok güzel ve tatlı Selin lan. Kete aldı çocuk ya. Türkmüş hem de herhalde bir hatunmuş. Hatunu boşa düşürdük ya. Zoruma gitti. Seni de bir düşürek o zaman. Madem bir zoruma gitti. Var ya şu güdümlü silahlara gerçekten bayılıyorum. Bir de yeni kombin olarak güdümlüyü kullanmaya başladım. Sana tavsiye eder miyim? Biraz güdümlü işi zor olabiliyor. Niye dersen iki tane AR veya yakın saldırı veyahut keskin nişancı kullanmak yerine güdümlü aldığın zaman uzak saldırıda veya çok yakın saldırıda sıkıntı yaşayabiliyorsun. Kurşun değiştirme olayıyla ikinci silah kullanamıyorsun. Yani güdümlüyü çok aktif bir oyuncu değilsen tavsiye etmem. Senin için zorlayıcı bir şey olabilir. Yani ikinci silaha gerçekten ihtiyaç duyabilirsin. Güdümlü. Oy, biraz sakin olayım. Birazcık yürüsünler. Hadi bir helikoptere binin beyler. Birazcık bir sıkıştıravereyim. Binmiyorlar lan. O zaman birinizi düşüreceğim. Benden günah gitti. <laughs> Biraz vurdum da. Yok yok, gelecekler üstüme 3 kişi ya. Yok, ya 3 kişi ya düzenbaz vardı. Şunu bir alamıyor muyuz? Tamamdır. Red Dot'u da bu arada takmamışız M4'e. Sıkıntı. Yaşayıp yaşayıp duruyoruz.
Tamamdır. İkisini de aldık. Çok güzel. Direkt düştüler. Demek ki üçüncüleri düzenbaz olabilirmiş. Biraz kalabalık duruyorlardı. Belki de düzenbazdı, bilemeyeceğim. Red Dot'umuzu da alalım güzel kardeşim. Dediğim gibi tip 25 bir menzil bakımından kötüydü. Bir de isabet bakımından kötüydü. Şimdi isabet bakımından daha kötü oldu. AK-117 ise gerçekten ideal bir silahtı. Çok iyi değildi belki ama isabet oranı düştüğü için biraz daha sıkıntılı bir durumda diye söyleyebilirim. İkisinin nerf'ü çok önemliydi. Ve oyunun büyük bence, yani çok taktiksel oynayanlar için büyük bir bug'ına gelecek olursak. Şu an gördüğünüz üzere, yani helikopterdeyim ama indiğimiz zaman zaten gördünüz bu vakte kadar bir robot karakteri geldi. Bence yeni sezonda gelen karakterler ve silahların skinleri, temaları çok güzel durumda ama robot karakterine bakacak olursak robot karakterinin çok farklı bir özelliği var ki o özellik nedir? Bir rakip, mesela helikopterde geziyorsun veya yakın yerde geziyorsun. Rakip sana yakın olduğu zaman rakibin senin yakınında olduğunu robot otomatikman söylüyor. Target diyor, target inside diyor, enemies is here diyor. O tarz bir şey söylüyor ve bunu söylüyor. Ama öteki karakterlerde beni tarıyordun değil mi sen? Böyle tek yersin güzel kardeşim. Böyle başka karakterlerde bunu söylediğine rastlamadım. Bilmiyorum sen rastladın mı ama robot karakterinde böyle bir avantaj var. Ama bu böyle bir avantajın yanında, böyle bir bug'ın yanında ya da bilerek mi yaptılar bilmiyorum. Dezavantaj var ki robot karakter bir tık daha fazla ses çıkarıyor diyebilirim. Yani yürüyüş sesi, efektleri olsun, zıplaması, şusu bu, of gene bir hasar yiyorum. Şusu busu olsun, gerçekten biraz bir tık fazla ses çıkarıyor diyebilirim. Ama avantajı da sana rakibin nerede olduğunu söylüyor. Biliyorsun ki o yakınlarda bir yerde bir rakip var. Ama normalde bilmiyorsun rakip var mı yok mu. Bir gözcü değilsen, mühendis değilsen bilemiyorsun. Ama robot sana bunu söylüyor derken biri geliyor buraya. Bana sıkan biri mi geliyor? Sen mi geliyorsun canım? Yüksek ihtimal bot ya bu. Bak bak bug'a bak oyuna. Oyunun bug'ı değil pardon canlar. Sağ tarafıma daha demin baktıysanız tam adama sıkarken 200 MS aldım. Şu an internetim gerçekten ciddi bir şekilde kasıyor, bilmiyorum neden. Yani ben adama sıktığımı zannediyorum ama bir bakıyorum adama sıkmamışım. Çünkü 200 MS alıyorum. 200 MS aldığım zaman sıktığım tutmuyor. Allah'ım inşallah hayırlısıyla şu internette bir çıkarırız bu maçı, bilmiyorum ne olacak. Bu arada şu taraflarda bir aynen ses duydum. Şu an burayı bir rushlamak lazım. Burayı bir inmek lazım. Yeni güncelleme ile alakalı bu arada bahsetmediğim bir şey fark ettiysen aklıma gelen her şeyi bahsetmeye çalıştım. Bahsetmediğim bir şey olduysa aşağıda yorumlara ek olarak bildirmeni isterim. Çok önemli, çok böyle faydalı, güzel bir yorum olursa da her videoda yaptığım gibi sabitlemeye eksik olmuyorum. Sabitliyorum yani. Bulduğum gerçekten hoşuma giden yorumları kendi yorumumdan önce sabitlemeye çalışıyorum ki herkes faydalansın o yorumdan. Herkes mutluluğunu güzel bir şekilde paylaşsın. Hangara girmişti. Hop. Uy Blader. Bana fazla hasar vuramadın ama sen biraz zor öldün gibi Blader. Biri daha mı geliyor? Heh, geliyor çocuk aynen bu taraflarda. Hadi bakayım seni de bir alalım canım benim botçum. Bot bu ya, bot. Bot niye vurulmuyorsun? Gene 200 MS almışım. Arkadaş 200 MS almaktan botu vuramıyorum. Botu bile vuramıyorum ya. Bu kadar rezil durumdayım. Yani Inter baba. Bak baba.
<laughs> 200 MS almaktan herhalde sesim de bug'a girdi. İnterneti değiştirmek zorundayım ya. Yoksa bu videoyu çıkartamayacağım gibi. Ha, bir rakip daha var, vuramayacağım herhalde. Öyle bir bug'a girdi ki vuramayacağım herhalde botçum. Ben maçın sonlarına doğru güdümle alsam bile değiştirmen gerekiyor. Neden diye soracak olursan yüksek ihtimal maç sonlarında zaten alan küçük. Zaten hem alamıyorum şu ekipmanı bile alamıyorum. O kadar sıkıntılı bir durum yani. Zaten insanlar helikopterdir, arabadır vesaire kullanmamaya başlıyor. Azalmış yani. İnsanlar küçük alanda bunları tercih etmez. Ses yapmak istemez. Ondan dolayı güdümlünü değiştirebilirsin. Sen değiştirirken ben de bir internetimi değiştirivereyim hemencecik. Bir mobil veriye geçelim de biraz idare edelim. Of, zırhım bile şu an bug'a girdi. Heh. Mobil verinin de artı olarak bir bilgi daha vereyim. Dezavantajı oyunu bir tık daha fazla kastırabiliyor. Oyundaki MS değil de FPS'in biraz daha artabiliyor. Bunu bir söyleyeyim sana. Ben bunu fark ettiğim gene 1 FPS, 3, 5 FPS de olsa düşüklük yaşıyorum mobil veriye geçtiğim zaman. Bu arada bir arkadaşımız da demiş ki abi e-spor maçlarına katılıyorsun, turnuvalara katılıyorsan bununla alakalı neden bir video çekmiyorsun? Niye bir video yayınlamıyorsun? Niye maçlarını atmıyorsun vesaire demiş. Ben de diyorum ki ben maalesef canlı maçları, turnuva maçlarını çekemiyorum, videoyu alamıyorum. Neden dersen oyun çok kasmaya başlıyor. Artı olarak takım arkadaşlarımla muhabbetimi kesiyor. Mobil oyuncu olduğum için takım arkadaşlarımla Discord'daki veya oyundaki sohbetimi kesiyor ve çok kasıntı yapıyor. Ama canlı yayınlar yayınlandığı için turnuvalarda burada çok fena bir şey, olaylar olacak bu arada. Beni konuşturtmuyorlar. Arkadan biri daha sıkmaya başladı. Botçum seni bir aradan çıkartıverelim. Gerçek rakiple uğraşacağım. Sen bir aradan çıkıver botçum. Ondan dolayı canlı yayınları ben paylaşmaya çalışacağım. Bununla alakalı özel bir video atmaya çalışacağım. Drone, bu çocuğu ben almamış mıydım daha demin ya? Hatırlıyorsanız bir pipeline'da sanki bu çocuğu ben almıştım. Tekrar gelmiş karşıma çıkmış. Allah Allah. Her neyse, canlı yayınlarda en özel kesitleri, bizle alakalı, bizi ilgilendiren en özel kesitlerle alakalı bir video paylaşmayı düşünüyorum. Gerçekten kaliteli bir şekilde oynarsak da böyle bir maçı o çeken yayıncıdan izin alarak videoda paylaşmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Derken şurada bir olaylar karışmaya başlamış. Lan bu sıra botlar mı atmaya başladı anlamadım ki. Bottur gidiyoruz yani. Bir tane rakip vardı arkadaşlar. O çok dikkatimi çekti şu anki maçta. Great diye bak yine çıktı. Yine çıktı. Mor AK-47 kullanıyor. Bu çocuk bayağıdır bayağı bayağı rakip almaya devam ediyor. En büyük rakibimiz herhalde bu olacak. Takım mıdır tek midir bilmiyorum. Oo, tepede. Dur bakayım. Aynen tepede 2 kişi var. 2 mi 3 mü? 2 gördüm. 3'ü bilmiyorum ama 2 gördüm. Rushlasam o 3 kişi. O altta da bir kişi daha var. 4 kişiler. Orayı rushlamak akıl kârı değil. Baya baya sıkıntı çıkarırlar ama bir tartalım, bir şey yapalım. Bakalım atlayabilecek bir durumumuz var mı? Arka tarafı almışlar. Oradaki taşa girsek bilmiyorum. Çocuk yani boş değil. O kesin. Çünkü baştan beri bak hala birilerini alıyor.
Hala çocuk birilerini almaya devam ediyor, görüyorsun. Sol üstte Great. Çocuk hala almaya devam ediyor. Yüksek ihtimal o tepedekiler onlar gibi geldi bana. 8 kişi kalmış zaten. Bir takım var kapışacağım. Gerisi bilmiyorum. Dağınık oyuncu mudur? Bu çocuk bana füze atan çocuktu. Arapmış. Gerçek oldu zaten, füzeden şeyden belli de. Bu kesin drop almış. Drop almış. Drop'taki ekipmanlarla birlikte gezmeye başlamış. Yeni atlamış olabilir. Arkadaşları düşürmüştür. Oo, atlamaya başladılar. Üstüme gelecekler. Hadi bakalım bir aşımız. Oy, biri daha burada. Biri daha burada. Mason. Mason al canım benim. Tamamdır. Bunun arkadaşıydı. Birini düşürmüş olduk. Grade'in takımından. Grade'lerden bir tanesi tepede, bir tanesi iki katlı evin üstünde, bir tanesini de aldık. Bakalım ne olacak. Bir tanesi pusmuş durumda, ikisi vuruyor. Çok fena vuruyorlar. Kaçırmayı başardık çok şükür. Şuranın arkasına sığınacağım. Şuradan bu eve gitmeyi düşünüyorum. Bir tanesi eve girdi. O çocuğu bir evde alırım. Kalırlar 3 kişi. Maalesef birini düşüremedik. Çocuğu kurtarıyor olabilirler ya. Neyse odakları değişsin bakalım. Şu çocuğu da bir alıverelim. Aradan bir çıkıversin. Of, tuzak ustası yedim. Seni alabilecek miyim? Tuzak ustasını yedim. Ağzına tüküreyim, öldüm. Tuzak ustası. Canımı çok fena yaktın ya. Ben onu aldım, o da beni tuzak ustasıyla aldı. Helal olsun ya.
Arkadaşlar bir heyecan dolu yeni sezonla alakalı elimizden geldiğince bildiğimiz tüm bilgileri derlediğimiz kaliteli bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiyse like butonuyla desteklemeyi unutma. Bir sonraki daha nice güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıcakla kal. Ben Melik Berşah, namı değer Bersius.